Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bu dersimizde KOAH tedavisini göreceğiz ve iki bin yirmi dört güncellemeleriyle birlikte göreceğiz. Bu konuyla ilgili olarak çok ciddi güncellemeler var, değişen noktalar var, değişen tedavi yaklaşımları var. O yüzden bu ders iki bin yirmi dört yılı içerisinde dinleyeceğiniz en güncel derslerden bir tanesi. Ben şimdi hem akut atak tedavisini hem de stabil KOAH hastasındaki tedavi algoritmalarını basamak basamak açıklayacağım. Ve bu ders bittiği zaman senden istediğim bir şey var. Sen de yorum kısmına bir KOAH senaryosu yaz. O yazdığın senaryonun tedavisini belirle. Ben de senin senaryonu ve tedavini okuyacağım. Eğer gerekiyorsa ek katkı ve önerilerde bulunacağım. Eğer bir şey gerekmiyorsa da seni alkışlayacağım. Ve bu sayede bu dersi interaktif şekilde öğrenmiş olacağız. Hadi gelin başlayalım. KOAH'ın tedavisinde önce sana akut atağı anlatacağım. Sonra da kronik KOAH'lı bir hastanın tedavisinden bahsedeceğim. Yani step by step gideceğiz. Hadi gel o zaman başlayalım. Bak, KOAH'lı bir hasta geldiğinde tedavide ilk yapılması gereken sigaranın bırakılmasıdır. Ve eğer KOAH'lı bir kimsenin F E V bir düşüş hızını azaltabilirsem bu hastada mortalite de azalır. İşte F E V birdeki düşüş hızını azaltarak mortaliteyi azaltan en etkili KOAH tedavisi sigaranın bırakılmasıdır. beş yıldız. Bu amaçla nikotin bantları, bupropion veya vareniklin de kullanılabilir. Bunlardan bupropion nöbet eşiğini düşürdüğü için epileptik vakalarda kontraendikedir. beş yıldız. Evet, şimdi geldim KOAH alevlenmesine, yani akut atak tedavisine. KOAH hastasında kliniğin aniden bozulmasına KOAH alevlenmesi diyorum. Ki bu hastalar nasıl gelir? Nefes darlığı olur, öksürük ve balgam miktarında da belirgin şekilde artış vardır. Bunun en sık nedeni bakteriyel enfeksiyonlardır. En sık bakteriyel etken de Haemophilus influenzadır. Ve viral patojenlerden KOAH atağını en sık tetikleyen ise rinovirüstür, beş yıldız. Ve KOAH atağında en önemli klinik hiperkapniye bağlı gelişen mental durum değişikliğidir. Şimdi geldim tek tek basamak basamak KOAH atağını konuşmaya. KOAH alevlenmesiyle bir hasta geldiği zaman ilk yapılması gereken bronkodilatatör vermektir. Ve bu anlamda ilk tercih bronkodilatatör etkili ilaç kısa etkili beta iki agonisttir, beş yıldız. Kısa etkili beta iki agonistin yanına kısa etkili antikolinerjik de ekleyebilirim. Ama ilk tercih ilaç nedir diye sorulursa cevap kısa etkili beta iki agonisttir, beş yıldız. Şimdi bu kısmı kapattım. Geldim ikinci maddeye. Eğer KOAH atağıyla gelen bir hasta uzun etkili bronkodilatatör tedavi alıyorsa bu tedaviyi kesmem, aynı şekilde devam ederim. Bu hasta şöyledir. Hastanın KOAH tanısı vardır.
Araya bir bakteriyel enfeksiyon girmiş, bu hasta alevlenmeyle gelmiştir. Eğer bu hasta rutinde uzun etkili bronkodilatatör kullanıyorsa, ki bu bronkodilatatör beta iki agonist veya antikolinerjik ya da bunun kombinasyonu şeklinde olabilir. Aynı şekilde ben bu tedaviye devam ediyorum, hiç kesmiyorum bunu. Ve eğer KOAH alevlenmesiyle gelen bir kimse normal zamanda uzun etkili bronkodilatatör almıyorsa hastaneden taburcu etmeden önce de mutlaka uzun etkili bronkodilatatör tedaviyi de başlıyorum. Hemen senaryosunu yapalım. KOAH atakla bir hasta geldi. Hangi ilacı kullanıyorsun diye sordum. Bana dedi ki hocam ben hiçbir ilaç kullanmıyorum. E o zaman böyle bir hastaya ben ne yapacağım? Hemen bu hastaya kısa etkili beta iki agonist başlayacağım. Yanına kısa etkili antikolinerjik de ekleyebilirim ve hastayı taburcu etmeden uzun etkili bronkodilatatörünü de mutlaka ama mutlaka başlamam gerekir. Uzun etkili bronkodilatatörü beta iki agonist olarak seçebilirim. Uzun etkili antikolinerjik olarak seçebilirim veya bu ikisinin kombinasyonu şeklinde verebilirim. Önceki senaryoda ne yapmıştım? Hasta KOAH atağıyla gelmişti ama ben bu gelen hastaya hangi ilaçları kullanıyorsun diye sorduğumda bana uzun etkili bronkodilatatör kullandığını söylemişti. Böyle bir durumda bu hastanın ilacını hiç kesmem. Hemen yanına kısa etkili beta iki agonistini ekler. Gereğinde kısa etkili antikolinerjini de ekleyebilirim. Bakın bunlar iki bin yirmi dört güncellemeleri. O yüzden böyle senaryolaştırıp tekrar ede ede anlatıyorum ki bilgi iyice otursun. Geldim son maddeye. Eskiden KOAH alevlenmesinde I V metilksantinler yani teofilin verebiliyorduk. Ama artık KOAH alevlenmesinde yan etkilerinden dolayı teofilin gibi metilksantinleri vermiyoruz. Bu da en önemli iki bin yirmi dört güncellemelerinden beş yıldız. Şimdi buraya kadar anlattığım akut KOAH atağında yani KOAH alevlenmesindeki bronkodilatatör tedaviydi. Bunun dışında KOAH alevlenmesiyle gelen bir kimseye beş gün boyunca günlük kırk miligram prednizolon veriyorum ya da kırk miligram prednizolon eşdeğeri glikokortikoid veriyorum. Ve KOAH alevlenmesiyle gelen bir kimsede kan eozinofil sayısı ne kadar düşükse glikokortikoid etkinlik o kadar zayıf olur. Önemli bir bilgi. Eğer KOAH hatayla gelen bir kimsede enfeksiyöz parametreler varsa, örnek kişinin balgam miktarı artmıştır ve balgamı son derece pürülandır. Hemogramında lökositoz vardır. Biyokimyasında C R P ve prokalsitonin artmıştır. İşte bu gibi akut alevlenme ile gelen bir hastada enfeksiyon düşündürebilecek bulgular varsa o zaman mutlaka akut atak tedavisine antibiyotik de ekliyorum. Peki hangi antibiyotikleri vereceğim? Bak, aminopenisilin grubu bir antibiyotiği makrolitle veya klavulonik asitle veya tetrasiklinle veya kinolonla kombine şekilde veriyorum. Yani gördüğünüz gibi Monoterapi değil, aminopenisilin grubu bir antibiyotiğe makrolid veya klavulinat veya tetrasiklin veya kinolon ekleyerek antibiyotik tedavisi başlıyorum. KOAH alevlenmesiyle gelen bir hastada hedef oksijen satürasyonum yüzde seksen iki yüzde doksan ikidir. O yüzden hastanın satürasyonunda yüzde seksen iki doksan iki arasında tutacak şekilde nazal oksijen tedavisi de veriyorum. KOAH alevlenmesiyle gelen bir kimsenin kan gazında P H yedi otuz beş ve altındaysa, parsiyel karbondioksit basıncı kırk beş ve üzerindeyse veya kişinin dispnesi var ve solunum kasları artık yorulmuş, güçsüzse, buna bağlı artmış bir solunum çabası var ve solunuma yardımcı solunum kasları da katılıyorsa ya da nazal oksijen tedavisine rağmen hedef oksijen satürasyon değerini tutturamıyorsam ve hastanın persistan hipoksemisi varsa, işte bu üçünden birinin veya birkaçının varlığı halinde hastalara non-invazif mekanik ventilasyon tedavisi uygulanır. beş yıldız. Eğer bu hasta non-invazif mekanik ventilatörü tolere edemezse ya da non-invazif ventilasyon tedavisi başarısız olursa, akut alevlenmeyle gelen hastada solunum veya kardiyak arrest gelişirse, hastada persistan kusmaya bağlı gelişen bir masif aspirasyon varsa, hastada bilinç kaybı veya sedasyonla kontrol edilemeyen psikomotor ajitasyon varsa, işte bu gibi durumlarda da hastayı artık entübe eder, yani invazif mekanik ventilatöre alırım. Şimdi bir kimsenin non-invazif mekanik ventilatöre uyum sağlayabilmesi için bilincinin açık olması gerekir. Neden? E çünkü makina sana havayı verdiği zaman sen de eş zamanlı olarak o havayı almalısın. E bunu yapabilmen için ne lazım? E bunu yapabilmek için bilincin yerinde olması gerekir. O yüzden bilinç kaybı olan hastalar ve psikomotor ajitasyonu olan hastalar non-invazif mekanik tedaviye uyum gösteremezler. Makine havayı verir, o verdiği esnada sen inspirium yapmazsan hiçbir işe yaramaz. E o zaman da havanın verdiği makine hastayı boğmaya başlar. O yüzden non-invazif mekanik ventilasyon tedavisinin başarılı olabilmesi için hastanın ajite olmaması ve bilincinin yerinde olması lazım. İşte eğer bunlar yoksa hastaya invazif mekanik ventilasyon uygulanır. Bunun dışında inatçı ve devamlı solunum sekresyonu varsa aspirasyon riskini arttırdığı için, sıvı ve vazoaktif ajanlara rağmen ciddi hemodinamik instabilite varsa, ciddi ventriküler veya supraventriküler aritmi varsa ya da hastanın non-invazivle hedef oksijen satürasyonuna ulaşılamıyorsa ve hayatı tehdit eden hipoksemi varsa, işte bu durumlarda invazif mekanik ventilasyon endikasyonudur. beş yıldız. Bakın A'dan Z'ye bütün akut atak tedavisini konuşmuş olduk. Buralar bizim için çok önemli. Özellikle non-invazif ve invazif mekanik ventilasyon endikasyonları iki bin yirmi dört güncellemeleri içerisinde yer alıyor. Mutlaka ama mutlaka bunları bilmemiz gerekir. O zaman gelin hızlıca tekrar edelim. Bak, ilk tercih ne? Bronkodilatatör. İlk tercih bronkodilatatör ilaç ne? Kısa etkili beta iki agonist. Hasta taburcu olmadan önce mutlaka ne vereceğim? Uzun etkili bronkodilatatör tedavisi de vereceğim.
Artık ne vermiyorum akut atakta? Metil ksantinleri yani teofilini vermiyorum. beş gün glikokortikoid vereceğim. Uygun antibiyotiği vereceğim ve hedef oksijen satürasyonum yüzde seksen sekiz doksan iki, bu aralıkta tutacak oksijen tedavisi vereceğim. Eğer hastanın asidoz ve ciddi hiperkarbisi varsa, yardımcı solunum kasları solunuma katılıyor ve kas güçsüzlüğü varsa non-invazif mekanik ventilatörü alacağım. Eğer hasta bunu tolere edemezse, bilinç kaybı varsa, arrest geliştiyse, ajite ise, hemodinamik olarak instabilse, supraventriküler veya ventriküler aritmisi var, hayatı tehdit eden hipoksemisi varsa bu aşamadan sonra da artık yapmam gereken hastayı invazif mekanik ventilasyona almak. Şimdi geldik KOAH hastasında atak sıklığını azaltan tedavilere. Bak, bronkodilatatör tedaviler, özellikle LABA. LABA ne demek? Long Effect bronkodilatatör ilaç. Yani uzun etkili bronkodilatatör ajanlar ve LAMA. LAMA ne demek? Long Affect Muskarinik Antagonist, yani antikolinerjik. Yani uzun etkili antikolinerjik ilaçlar veya bunların kombinasyonu. LAMA ve LABA tedavisi akut atak sıklığını azaltan bronkodilatatör tedavilerdir. beş yıldız. Bunun dışında LAMA-LABA kombinasyonuna ek olarak inhaler kortikosteroidin de akut atak sıklığını azalttığını söyleyebiliriz. Anti-enflamatuar etkinlik gösteren roflumilast, KOAH hastalarında yapılan influenza ve pneumokok aşıları ve uzun dönem makrolid kullanımı, mukoregülatuar ajanlardan, daha doğrusu mukolitik ajanlardan N-asetilsistein, karbosistein ve, ve erdostein gibi ilaçlar, hastanın sigarayı bırakması, pulmoner rehabilitasyon alması, vitamin D takviyesinin yapılması ve uygun endikasyon altında volüm düşürücü akciğer cerrahisinin yapılması da akut atak sıklığını azaltır. Evet, bu saydığım parametrelerin hepsi akut KOAH atağında alevlenme sıklığını belirgin şekilde azaltır. Burası potansiyel sınav sorusu. E tabii ki de bu tablo iki bin yirmi dört Gold kılavuzunun güncel bir tablosu. Bazı durumlar tedavi başarısızlığını gösterir. Örneğin kişide eşlik eden komorbid durumlar varsa, kişinin F E V bir değeri yüzde ellinin altındaysa, son bir yıl içinde üçten fazla alevlenme geçirmiş veya son üç ay içerisinde antibiyotik kullanım öyküsü varsa bunlar tedavi başarısızlığının göstergeleridir. Buraya kadar konuştuklarımın hepsi akut KOAH atağının yani KOAH alevlenmesinin tedavisiydi. Şimdi stabil bir KOAH hastasında nasıl tedavi edeceğiz ona bakalım. Bir kere bir KOAH hastası akut atakta değilse, yani stabil bir KOAH hastasıysa o zaman bu hastada kötü prognostik kriterlere bakıyorum. Peki bu hastada kötü prognoz kriterleri var mı diye ben nelere bakıyorum? Bir, hastanın vücut kitle indeksine bakıyorum. Vücut kitle indeksi ne kadar düşük ise prognoz o kadar kötüdür. İkinci olarak F E V bir ile obstrüksiyonun derecesine bakıyorum. Eğer F E V bir ne kadar düşükse prognoz o kadar kötüdür.
Üçüncü olarak hastanın dispnesine bakıyorum ki bir dispne skalam var. Birazdan bunu konuşacağız zaten. Eğer dispne skalasına göre hastanın dispnesi ne kadar derinse e tabii ki prognoz da o kadar kötüdür. Ve egzersiz kapasitesine bakıyorum. Egzersiz kapasitesine de altı dakika yürüme testiyle bakıyorum. Ve baktığım kriterlere göre aşağıdaki tabloya göre hastaya bir puan veriyorum. Bu puana göre hasta kötü prognozludur veya iyi prognozludur diyorum. Bak burada hangi parametrenin kaç puan aldığı önemli değil. Bunu ezberlemeyin. Ezberlerseniz de zaten unutursunuz. Ama ben bir KOAH hastası için kötü prognoz dediğimde bunu hangi kriterlere bakarak söylüyorum bunu bilin. İşte BODE diye kısalttığımız akrostiş. BODE'nin B'si vücut kitle indeksi, Body Mass Index, O obstrüksiyon, D dispne, E de egzersiz toleransı. İşte bunlara bakarak hastaya bir puan veriyorum ve bu verdiğim puana göre hasta kötü veya iyidir diyorum. Bak az önce ne dedim? Dispneyi dispne skalasına göre değerlendiriyorum. Eğer KOAH'lı bir hasta sadece ağır egzersizde nefes darlığı yaşıyorsa buna evre sıfır diyorum. Sadece düz yolda hızlı yürüyüşte veya yokuş çıkarken nefes darlığı varsa buna evre bir diyorum. Nefes darlığı nedeniyle düz yolda yaşıtlarından geri kalıyorsa veya düz yolda durup dinlenme ihtiyacı hissediyorsa buna evre iki diyorum. Düz yolda yüz metre ya da birkaç dakika yürüdükten sonra nefes darlığı gelişiyorsa buna evre üç diyorum. Nefes darlığı nedeniyle kişi evden çıkamayacak halde hatta elbisesini giyip soyunurken dahi nefes darlığı yaşıyorsa buna da evre dört dispne adını veriyorum. KOAH'lı hastalara solunum fonksiyon testi yapılırsa tüm hastalarda F E V bir bölü F V C oranı yüzde yetmişin altındadır. Ve eğer KOAH'lı bir hastada F E V bir yüzde seksen ve üzerindeyse buna hafif KOAH yani Gold bir evresinde KOAH diyorum. Eğer F E V bir değeri yüzde elli ile seksen arasındaysa buna orta KOAH diyorum. Eğer otuz ila elli arasındaysa buna ağır KOAH diyorum. Eğer F E V bir değeri yüzde otuzun altındaysa buna da çok ağır KOAH adını veriyorum. Yani KOAH'lı bir hastada prognozu belirlerken kullandığım S F T parametresine F E V bir beş yıldız ve tabii ki de anlamak çok kolay. F E V bir ne kadar düşükse prognoz o kadar kötü. Şimdi geldim bir başka testime. C A T diye bir testim var. C A T dediğim testin açılımı şu: KOAH Assessment Test, yani KOAH değerlendirme testi. KOAH değerlendirme testi şudur. Hastaya KOAH tanısı koyduğumda eline bir tane kağıt veriyorum ve o sorulara cevap vermesini istiyorum. İşte o sorulardan bir tanesi şu: I never cough, yani hiç öksürmedim diyor. Eğer hasta gerçekten hiç öksürmediyse sıfır puan veriyor.
Eğer ki sürekli öksürüyorsa beş puan veriyor veya arada sırada öksürüyorsa bunu birden beşe kadar puanlandırıyor. İşte bu şekilde ben hastanın bu sorulara cevap vermesini istiyorum ve bu hastanın sorulara verdiği cevaba göre puanını topluyor. Toplam skor olarak şuraya yazıyorum. İşte bu testin adı C A T, yani kronik obstrüktif akciğer hastalığı değerlendirme testi. Tabii ki bu testin içerisindeki soruları ezberlemenizi kesinlikle istemiyorum ama ben tedavi kararını verirken hastanın burada aldığı total skora bakıyorum. O yüzden total skoru bilmek ve bunu yorumlamak benim için önemli. Hadi gelin yorumlayalım. Eğer akut atakta olmayan bir KOAH hastası bana gelirse ben bu hastayı öncelikle gruplandırmalıyım. Gruplandırırken de dört tane parametreye bakıyorum. bir. Hastanın akut atak sıklığına. iki. Hastanede yatış sayısına. üç. Dispne skalasına bakıyorum ve dört. C A T testi yapıyorum. İşte ben bu dört parametreye göre KOAH hastasını A grup hasta, B grup hasta veya E grup hasta diye ayırıyorum. Eskiden KOAH hastaları A grup, B grup, C grup ve D grup diye ayrılıyordu. Artık iki bin yirmi dört güncellemeleri kapsamında C ve D'yi birleştirip E grup yaptılar. O yüzden eğer ki kitabında A, B, C, D yazıyorsa C ve D'nin üstünü çiz, oraya E yaz. Çünkü artık C ve D diye bir hasta grubumuz yok. E diye bir hasta grubumuz var. Devam. Eğer ki benim hastam dispne skalasından sıfır bir puan alıyor ve C A T testinde de hasta on puanın altında alıyorsa, kişinin sıfır veya bir kez akut atak öyküsü varsa ve hiç hastaneye yatmadıysa, o zaman bu hasta benim için A grup hastadır ve A grup hastalara benim vereceğim tedavi bronkodilatatör tedavidir. beş yıldız. Ve ben A grup hastalara bu bronkodilatatör tedaviyi kısa etkili veya uzun etkili olarak verebilirim. İster kısa etkili beta iki agonist, ister uzun etkili beta iki agonist, ister kısa etkili antikolinerjik, ister uzun etkili antikolinerjik. İşte bu dört grup ilaçtan hangisini istiyorsam A grup hastasına verebilirim ve bütün A grup hastalara mutlaka ama mutlaka bir bronkodilatatör tedavi vermeliyim. beş yıldız. Devam edelim. Eğer benim hastam dispne skalasında iki ve üzeri puan alıyorsa ve hastamın C A T skoru on puan ve üzerindeyse, hastamın hiç hastaneye yatış öyküsü yok ve bir defa akut atak geçirdiyse, o zaman buna da ben B grup hasta diyorum. B grup KOAH hastasındaysa LAMA artı LABA tedavisi uyguluyorum. LABA neydi? Long Effect Bronkodilatatör tedavi, yani uzun etkili bronkodilatatör tedavi artı Long Effect Muskarinik antagonist, yani uzun etkili antikolinerjik. O zaman B grup hastalara uzun etkili beta iki agonist ve uzun etkili antikolinerjik ya da uzun etkili muskarinik antagonist ilaç veriyorum. beş yıldız. Devam. Eğer benim hastam iki veya daha fazla sayıda atak geçirdiyse ve en az bir kez hastanede yatış öyküsü varsa o zaman bu hasta benim için E grup hastadır ve E grup hastaya da vereceğim şey gene tıpkı B gruptaki gibi LAMA artı LABA tedavisidir. Yani uzun etkili beta iki agonist ve uzun etkili muskarinik antagonist, yani uzun etkili antikolinerjik ilaç. Eğer ki grup E'deki hastanın kanında eozinofil sayısı üç yüz ve üzeri ise bu kombinasyona inhaler kortikosteroid de ekliyorum, beş yıldız. Evet arkadaşlar, farkındayım, ezber yükü yüksek bir ders dinliyorsunuz özellikle tedavi kısmında, ama bunların hepsi güncel olduğu için benim mutlaka size bunları anlatmam lazım. Hadi gelin bir kez daha tekrar edelim. Bakın A grubundaki bütün hastalara ben bronkodilatatör tedavi veriyorum ve bu tedaviyi de kısa etkili veya uzun etkili şekilde seçebilirim. B grubu olan hastalara ise LAMA artı LABA kombinasyonu veriyorum. E grubundaki hastalara da LABA artı LAMA kombinasyonuyla tedavi başlıyorum ve kanda eozinofil sayısı üç yüzün üzerinde ise bu kombinasyona inhaler kortikosteroidi de ekliyorum, beş yıldız. Burada daha kolay akılda tutabilmek için şunu yapabilirsiniz. Eğer hastanın atak sayısı iki ve üzeri ise ve hastaneye en az bir kez yatış öyküsü varsa bu kafadan zaten E grup hasta oluyor. Eğer böyle bir özellik yoksa, yani hiç hastaneye yatış öyküsünden bahsetmiyorsa ve dispnesi ne kadar ileri ve C A D skoru ne kadar yüksekse hasta B grup olur. Hastaneye yatış öyküsü olmayan hastada dispne ne kadar iyi ve C A D skoru ne kadar düşükse o zaman da A grup hasta oluyor. A grubuna bronkodilatatör tedavi, B grubuna LABA artı LAMA, E grubuna da yine LAMA artı LABA ama üç yüzün üzerinde eozinofil varsa inhaler kortikosteroidi de ekle. Peki kan eozinofil sayısının üç yüz olması dışında başka inhaler kortikosteroid ekleme endikasyonu var mı? Evet var. Eğer hastada akut atak nedeniyle hastaneye yatış öyküsü varsa ve yılda iki ya da daha fazla akut atak geçiriyorsa ve KOAH'la astım birlikte bulunuyorsa, işte bu dört parametre inhaler kortikosteroid eklemek için mutlak endikasyonlar, beş yıldız. Peki ben hangi hastaya inhaler kortikosteroid eklemeyeceğim? Eğer ki hastada pnömoni öyküsü varsa, kan eozinofil düzeyi yüzün altındaysa ve geçmişinde mikobakter enfeksiyon öyküsü varsa, işte bu durumlarda da inhaler kortikosteroidi asla ama asla eklemiyorum. Asla eklemediğim kriterler ve mutlak endike olan kriterler. Bunları da mutlaka ama mutlaka biliyoruz. Bu da yine iki bin yirmi dört güncellemesi beş yıldız. Peki hangi koahlı hastaya uzun süre oksijen tedavisi vereceğiz? İki tane endikasyonum var. Bir, hiperkapni varlığına bakılmaksızın üç haftalık bir dönemde iki kez doğrulanmış parsiyel oksijen basıncı elli beş ve altında ya da oksijen satürasyonu yüzde seksen sekiz ve altındaysa, işte böyle bir öyküde ben uzun süreli oksijen tedavisi vereceğim.
Veya pulmoner hipertansiyon, konjestif kalp yetmezliğini düşündüren periferik ödem veya polisitemi kanıtı varsa o zaman parsiyel oksijen basıncı elli beş ile altmış arasındaysa bu hastaya da gene uzun süreli oksijen tedavisi vermem gerekir. İşte uzun süreli oksijen tedavi endikasyonları da bunlardır. Bunları da mutlaka ama mutlaka bilelim. Peki ben kime evde ventilatör tedavisi vereceğim? KOAH artı O S A'sı olan hastalarda hem sağ kalımı hem de hastaneye yatış sıklığını azalttığı için C PAP tedavisi verilir. Yani ventilatör tedavisi verilir. Akut alevlenme nedeniyle hastaneden taburcu olduktan sonra kalıcı hiperkapni gelişen hastalara, ki bu hastalarda parsiyel karbondioksit basıncı elli üçün üzerindedir. İşte bu hastalara da evde ventilasyon tedavisi, evde ventilatör tedavi uyguluyorum. beş yıldız. Tamam. Kime oksijen tedavisi vereceğim? Kime evde ventilasyon tedavisi vereceğim? Her ikisi de potansiyel sınav sorusu, beş yıldız. Ve son olarak KOAH'taki cerrahiden bahsedeceğim. Ciddi amfizemi olan vakalarda akciğer volüm azaltıcı cerrahi de uygulanabilir ve diğer tüm cerrahi yöntemlere göre kanıt düzeyi en yüksek olan cerrahi tekniktir. Ki sorusu şöyle gelir: ciddi amfizemi olan vakalarda aşağıdaki cerrahilerden hangisi uygulanır? Cevap akciğer volüm azaltıcı cerrahi bizim için önemli. Evet arkadaşlar, KOAH dersini bitirdik. Bu konuyla olan bütün güncellemeleri size anlatmaya çalıştım. Bu anlattıklarımın hepsi potansiyel sınav sorusudur. Ve şimdi senin için dersin başında istediğim şeyi yapma zamanı. Hemen yorumlara bir KOAH senaryosu yazıyorsun, tedavisini belirtiyorsun. Ben onu okuyorum ve üzerine konuşup interaktif şekilde KOAH'ı öğrenmiş oluyoruz. Bunun dışında son olarak da şunu söylemek istiyorum. Göğüs hastalıklarında KOAH'la birlikte en yüksek güncellemeleri içeren bir diğer konu da astımdır. Eğer astım tedavisindeki güncellemeleri de vaka senaryolarıyla birlikte öğrenmek istiyorsan, dinlemek istiyorsan lütfen bu isteğini de yorumlarda belirt. Sana bir astım videosu da hazırlayayım ve iki bin yirmi dört Mart TUS'una en güncel KOAH ve astım tedavilerini öğrenmiş olarak girelim. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere ama bir sonraki videoda görüşmeden önce KOAH vakanı okumak için sabırsızlanıyorum. Esenlikler dilerim. Görüşmek üzere.